Hayatınızı değiştirmek için bir şeyler öğreniyorsunuz. Belki bir eğitim sürecine giriyorsunuz. Kendinizi geliştirmek istiyorsunuz ve bir takım bilgileri toparlıyorsunuz ve hatta uygulamaya dahi geçiriyorsunuz. Hatta duanın dahi etkisinin çok büyük olduğunu öğrendiniz, dua etmeye başladınız. Bakın değerli arkadaşlar, tüm bunlara rağmen, tüm bu eforunuz ve gayretinize rağmen hayatınızda bir şey değişmiyorsa bunun bir nedeni var. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hem neden bir şeyin değişmediğini, istediğiniz doğrultuda neden bir gelişim olmadığını anlayacaksınız ve çözümün de ne olduğunu detaylı bir şekilde öğreneceksiniz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sonuna kadar takip etmenizi ve burada yazdıklarımı anlamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Eğer sorularınız olursa YouTube videomuzun altına sorularınızı yöneltebilirsiniz. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Anlayabilmek için tahtayı güzelce değerlendirelim ve olaya şöyle bir objektif açıdan bakalım. Şimdi düşünün ki değerli arkadaşlar, bu sizsiniz ve hayatınızın gelecekte değişmesini istiyorsunuz. Bu sizin gelecekteki kişiliğiniz ve hayatınızı temsil ediyor diyelim. Ve şu an buradasınız. Hayatı yaşıyorsunuz. Burası ise gelecek diye kısaltıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Eğer kendinizi geliştirir, gelecekle alakalı diyelim ki çok net bir şekilde bir pano oluşturdunuz. Bir vizyon tahtası geliştirdiniz. Gelecekle alakalı belki de kağıda döktünüz isteklerinizi. Ve hatta diyelim ki anladınız, duygusal olarak gelişmenizin gerektiğini öğrendiniz. Duygusal olarak kendinizi geliştirmeye başladınız. Ben bu hayatı yaşıyormuşçasına şimdi hissetmem lazım ve frekansımı değiştirmem lazım dediniz. Ve bunu ne derece değiştirirsem bu hayata o kadar yaklaşırım diye bunu öğrendiniz. Hatta duanın çok etkisi olduğunu bunu da anladınız. Dua etmeye başladınız. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Buna rağmen hayatınızda hiçbir şekilde değişim olmuyorsa bunun bir nedeni var. Çünkü bakın bu kişi geçmişte yaşamış olduğu bir hayatı ile bu ana kadar geldi. Yani bir yerleşmiş karakter, yerleşmiş bir şahsiyet ve yerleşmiş görüşler, fikirler ve düşünceler var. Hatta kalıplaşmış duygular var. Bu kalıplaşmış duygular bir insanın bakın bilincinin %90'ına hakimdir. Bu saydıklarım %90'ını şu an belirler. Bir insan o esnada gayretini uyandırır, geleceğini düşünür, duygularını ona göre canlandırır, hatta dua eder, teslimiyet uyandırmaya çalışır, rıza göstermeye çalışır ve bir an enerjisini belki artırabilir. Asıl konu bakın değerli arkadaşlar.
Evet, yaptığı her şey doğrudur ama asıl konu o uyandırmış olduğu enerji ve bu değiştirmiş olduğu kalıplaşmış olan duygular, düşünceler, fikirler, kendisine bakış açısı, kendisini telakki edişi, şahsiyeti, bu değişimi bu meydana gelene kadar muhafaza etmektir. Tüm püf nokta ve başarması gereken aslında bu meydana gelene kadar bunları muhafaza etmektir. Ve insanlarımızın ekseriyetinin başarısız olduğu konuda budur değerli arkadaşlar. Çünkü bu inşa etmiş olduğu, uyandırmış olduğu duygular eğer hala bu %90'ın etkisi altındaysa, yani kendisini menfi olarak etkileyen %90 programlama, düşünce kalıpları ve şahsiyeti, karakteri, temeli eğer zayıfsa, temel sağlam değilse bu duygu fazla ayakta duramaz. Bu duyguyu ayakta tutabilmesi için çok enerji, çok efor sarf etmesi gerekir. Çözüm nedir? Bakın çözüm nedir değerli arkadaşlar? Çözüm, öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Bakın çözüm burada. Ben şimdi kare şeklinde bir kapı boyuyorum. Çözüm bu kapıdan geçmektir. Bakın bunu bir kapı olarak düşünün. Çözüm kapıdan geçmektir. Bu halinizi muhafaza edip bu hayatı çekene kadar huzurun, bereketin, afiyetin, barışın, selametin tesis olunmuş olduğu bu hayatı yaşayabilmek için bu kapıdan geçmeniz gerekiyor. Bakın bu kapı nedir değerli arkadaşlar? Bu kapı kişinin bu %90'ı alarak, bu %90'ı alarak ve bu kapıdan girmesidir. Bu kapı ise bakın değerli arkadaşlar hiçliktir. Hiçlik, yokluk, zamansızlık, mekansızlıktır. Mekansızlık. Aynı zamanda ama nedir değerli arkadaşlar? Bakın aynı zamanda her şeydir. Burada kalıp bunu anlayacaksınız. Her şey olduğunu, her zaman olduğunu, her zaman ve her yer. Bakın değerli arkadaşlar, burada kastettiğim bir insanın kendisini, maneviyatını, manevi halini tamamen Rabbine Teslim etmesidir. Hiçliğe bürünmesidir. Ve hiçlik, yokluk, zamansızlık ve mekansızlık alanında kalbine yönelmiş bir şekilde ve oldukça uzun kalabilen bir insan değerli arkadaşlar, bakın bir süre sonra her şeye, her zamana ve her yere erişebilecek duyguları daha köklü bir şekilde, daha derinden kalbinde hissetmeye kadir olur. Rabbinin yardımıyla. Ve bu şekilde her gün bunu uygulayan, bakın her gün diyorum, bu sadece bir defa değil, bu her gün uyandırılması gereken bir hal. Ancak o zaman sevinç, şükür, sürur duygusunu hayatınızda, çevrenizde olup biten her şeye rağmen ancak o zaman muhafaza edebilirsiniz. Her gün o damlayı damlatacaksınız. Damlaya damlaya göl olur hesabı her gün yapılması gerekiyor değerli arkadaşlar. Burada istidaat geliştireceksiniz. İstidaat. Ve aynı zamanda bakın usul öğrenmeniz gerekiyor. Evet, bunun bir usulü var. Her şeyin bir usulü olduğu gibi bir kişinin evet sünnet-i seniyyeden ayrılmadan Rabbine yönelmesinin de bir usulü ve adabı var değerli arkadaşlar. Ve onu öğrendiği takdirde, her gün uyguladığı takdirde ve istidaat kazandığı takdirde bu kapıdan geçmeyi başaracaktır. Ve bakın hiç beklemediği bir şekilde bu gelecekteki sahne hayatına girmeye başlayacaktır bir insanın. Değerli arkadaşlar, tekrar edelim, toparlayalım. İstediğiniz kadar kendinizi geliştirin, dua ile meşgul olun. Eğer bu %90 geçmişiniz, doğru olduğuna inandığınız her şey, bakın, doğru olduğuna inandığınız her şey huzuru ilahiyede yokluğa, mekansızlığa, hiçliğe ve zamansızlığa bürünerek, kendinizi yoklukta kaybederek, bunu da kaybetmediğiniz sürece buraya erişemezsiniz. Her şeye sahip olmanın, her zaman olmanın, her yerde olmanın kazandırdığı bir duygu var ve o duygu kalbinizin derinliklerinde uyanmaz değerli arkadaşlar eğer bu süreçten geçmezseniz. Bir kere geçtiniz mi bir bakacaksınız, göreceksiniz ki kabiliyetiniz çok daha rahat bir şekilde yaşanabilir hale gelecek. Hatta hiç sahip olduğunuzu düşünmediğiniz kabiliyetler dahi kendisini göstermeye başlayacaktır. Ve bir bakacaksınız istediğiniz o güzel hayatı çok kolay bir şekilde hayatınıza çekeceksiniz. Fırsatlar kendiliğinden kendisini gösterecek değerli arkadaşlar. Bu gelişimi çok daha derinden yaşamaktır değerli arkadaşlar. Bu insanın kendisini manevi olarak geliştirmesidir. Ve hiçbir başka gelişim tarzıyla, usulüyle kıyaslanamaz diyebilirim.
Eğer bu konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız eğitimlerimize katılın, dediklerimizi harfiyen uygulamak üzere bakın, katılın ve eğitimlerimizi sürdürün. Eğitimlerimizde sizlere bu yolu adım adım ve ne yapmanızın gerektiğini, düşüncelerinizi nasıl değiştirebileceğinizi, günlük hayatınızı manevi olarak nasıl değiştirebileceğinizi ve koruyabileceğinizi öğreneceksiniz. Her şey sizin manevi halinizle başlar, maddi aleme dönüşür. Siz sebepsiniz, hayatınız ise bir netice. Duygularınız tohumsa hayatınızda yaşadıklarınız o tohumun neticesinde büyüyen ağacın meyveleri değerli arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.